Evet, Volkan Bey iki bir galibiyet, bir sıfır yenik duruma düştüğünüz ama iki birlik galibiyet elde ettiniz. Sonuç devam ediyor.
Evet, öldük öldük dirildik. Harika bir maç oldu. Çocukların hepsinin alnından böyle kocaman öpüyoruz. Gördünüz işte. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu yapılan mücadelede, bu yapılan mücadele herkesin herkesin yanımızda olması lazım. Bizi sahipsiz bırakmayın. Denizli'deki bütün siyasi partilerin yetkililerine söylüyorum. Bizi yalnız bırakmayın. Futbolun siyaseti olmaz. Futbolun sağı solu olmaz. Bu Denizli'ye yakışan bir futbol oynuyoruz. Görüyorsunuz. Dediler ki bu takım hiçbir şey olmaz. Bakın nasıl. İlk beşteyiz. Lütfen arkadaşlar bize destek olun. Bütün Denizli'ye söylüyorum. Bu takım sizin takımınız. Bu şehir bizim şehrimiz. Bu çocuklara inanın. Bu çocuklar can fazla oynuyor. Hepinize tekrar söylüyorum. Siyasetçilere, büyüklerimize bizle beraber olun. Bize destek olun. Hepinize teşekkür ederim. Ve bugün gelen taraftarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Başta hocamıza, futbolcu arkadaşlarımıza, buradaki güvenliğimizi sağlayan güvenlik amirlerine, güvenlik personeline, yetkililere, temsilcilere, bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma herkese çok teşekkür ediyorum.